Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 20 Nisan Salı, günün manşetinde artık gündemin değişmez parçası olan salgınlar. Yeni tedbir kararlarının açıklanmasının üzerinden tam bir hafta geçti. Peki tabloda ne değişti? Bir değişim var mı? Evet ama yok denecek kadar az. Sadece %2'lik bir gerileme görüldü vaka tablosunda. Umarız devamı da gelecek. Bu noktada aşılama ile ilgili kat edilen mesafede çok önemli tabii ki. Türkiye en çok aşılama yapan ülkeler arasında biliyorsunuz. 20 milyon dozdan fazla aşı yapıldı şimdiye kadar ve bugün itibariyle 55 yaş ve üstündekiler de aşılanmaya başladı. Tabii herkesin birbirine sorduğu soru aynı. Aşı korur mu? Ne kadar korur? Elde edilen veriler bu soruya net bir cevap veriyor aslında. Aşı önemli ölçüde koruma sağlıyor.
En çok aşılama yapan ülkeler arasındayız. Şurası tartışma götürmez bir gerçektir. Türkiye dünyada en çok aşı yapan 6. ülkedir.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Yaş kaç?
59. 56.
Randevu aldım akşam. Saatim geldi. Aşı vuracağım nasip olursa.
Aşılamada sıra 55 yaş ve üzerindekilere geldi. Sırası gelenler aşı olmaya başladı.
55 yaşına inmesine çok sevindim. Bekliyordum zaten.
Sağlık Bakanı'nın tweet'i geldi. Onun üzerine hemen randevuyu aldık.
Randevusunu alan kişiler de sabahın erken saatlerinden itibaren aşı için sıraya girdi.
Geldiğimiz noktada aslında 20 milyonun üzerinde aşılama yaptığımızı biliyoruz. Ve bu kadar insanın içinde sadece 2500 kişinin PCR'ın pozitif olduğunu biliyoruz.
Hal böyleyken en çok merak edilen de aşının koruyuculuğu oluyor.
Şu an aşının bizi koruduğunu verilerle, saha gözlemiyle biliyoruz. Ama asıl bizim için önemli olan aşıyla biz neyi vaat ediyoruz? Kişilerin hastaneye yatmamasını.
Eldeki veriler bu hedefin gerçekleştiğini gösteriyor. Öyle ki 15 milyon aşılamada sadece 2500 kişi koronavirüse yakalandı ve büyük çoğunluğu da hastanede tedaviye ihtiyaç duymadı. Sizi ne kadar koruyacağını merak ediyor musunuz?
6 ay geçerliliği var dediler, öyle duyduk.
6 ay ya da 7 ay öyle duyduk yani, bilmiyoruz artık.
Aslında bunu hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Bizi bu 6 ayda koruyabilir, 1 yılda koruyabilir ve ondan sonra da gerekirse hatırlatma dozlarını yapacağız.
Vaka tablosundaysa durum hala çok vahim. Kısmi kapanmada ilk haftanın sonunda bir gerileme kaydedildi ama oran sadece %2.
Beklediğimiz oranda iyileşmeyi temin edemezsek devamında çok daha sert uygulamaların gelmesi kaçınılmaz hale gelecektir.
Şimdi salgının sona ermesi için en önemli silahımız olan aşıların depolandığı bir merkeze götüreceğiz sizi. Her bir doz aşının nasıl adım adım izlendiğini ve tek bir dozun bile ziyan olmaması için alınan önlemlere yakından bakacağız.
Kale gibi korunuyor, 7/24 izleniyor. Koronavirüsle mücadelenin anahtarı aşılar burada muhafaza ediliyor.
Termometrelerin 4 dereceyi gösterdiği bu depo Çin'in Sinovac aşısının saklandığı depo ve buradan tüm Türkiye'ye gönderiliyor.
Sinovac için 4 derece yeterli ancak Alman BioNTech aşısının saklama koşulları daha zorlu.
Şimdi o zorlu koşulların sağlandığı odaya gireceğiz. Tabii bunun için bazı koşulları bizim de yerine getirmemiz gerekiyor. Bunun için yetkililer bize hem mont getirdi hem de baret getirdi. Şimdi bütün hazırlıkları tamamladık. Önce -18'lik bir odaya gireceğiz.
Aşılara ulaşmak o kadar da kolay değil.
-18 derecelik iki odayı geçtikten sonra -80 derecelik depo kapısı açılıyor ve işte BioNTech aşıları da burada saklanıyor.
Aşıların yolculuğu da bu odadan başlıyor.
-80 derecelik odalarda özel koşullarda saklanan Alman BioNTech aşısının şimdi de lojistiği için yapılan hazırlık çalışmalarını görüyoruz. İşte gördüğünüz gibi özel kutularda kuru buzlarla -80 derece lojistik içinde muhafaza ediliyor.
En kritik süreçlerden biri de aşıların depolardan çıkarılmadan önce Sağlık Bakanlığı'nın sistemine tanımlanıyor olması. Yani bir nevi kimlikleri oluyor. Hangi hastaneye gönderildiği, kime uygulandığı da bu karekod sayesinde takip edilebiliyor.
Sisteme dışarıdan herhangi bir aşının girmesini, herhangi bir karekod okutulmasını da bu şekilde engellemiş oluyoruz.
Aşı karekodunun hayati bir görevi daha var. O da saklama koşulları nedeniyle bir sorun olduğunda takip sistemi üzerinden uyarı veriyor ve böylece tek bir dozun bile saklama koşulu nedeniyle ziyan olmasına müsaade edilmiyor.
Edremit 2 nolu ASM'de bulunan aşı dolabımızın derecesi yüksek.
Akşam 19'dan itibaren biliyorsunuz sokağa çıkma kısıtlaması var. Mekanlar da kapalı ama kapalı mekanların arkasında aklınca iş çevirenler de var tabii. Lokantayı pavyona çeviren mi ararsınız, kahvehaneye giden mi, hatta internet kafe açan bile var.
Gel gel. Ya buradan düşsen ne olacak? Kaçmaya çalışıyorsun.
Camdan atladı ama ne aşağı inebildi ne de saklanabildi. Okey sevdalısı yüksekten korkunca polisten kaçamadı.
Gel gel.
Baskının adresi İstanbul Beyoğlu'nda kapalı olması gereken bir kahvehane. Herkes oyuna dalmıştı ki polis geldi.
Arkadan çıkan olacak tabii.
Baskında bir kişi kaçarım sanıp pencereye yöneldi ama olmadı.
Gel gel. Ya buradan düşsen ne olacak? Kaçmaya çalışıyorsun. Çek abi onu yukarı da.
Benzer manzara bir internet kafede kayıtlara geçti. Gençler oyun oynamak için bir araya geldi. İşletme sahibi polise yakalanmamak için kepengi kapattı ama içeriden sızan ışık sebebiyle fark edildiler.
Kapalıyız normalde, çocukları topluyoruz, counter maçı yapalım diyoruz.
Counter maçı yapıyorsunuz. Tamam, geç şöyle.
Sabahları lokanta olarak çalışan mekan kısıtlama saatlerinde pavyona dönüştü. O tıklım tıklım eğlence de polisten kaçamadı.
Oo, polis kızdı. Hakkını helal etmedi.
Konya'da bir polisse parkta maskesiz dolaşanlara bu sözlerle isyan etti.
Siyasetin gündemiyle devam edelim. 104 emekli amiralin imzaladığı darbe imalı 4 Nisan bildirisi, yeni anayasa çalışmaları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki fezlekeler ve Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın diplomatik kriz çıkarma çabası. MHP lideri Devlet Bahçeli bugün partisinin grup toplantısında kürsüdeydi ve siyasetin gündemindeki tüm bu meselelere değindi. Bakın neler dedi.
Bire utanmazlar. 104 emekli amiralın 4 Nisan bildirisinin hesabını verin. Çünkü alayınız işin içindesiniz.
Muhalefete önce emekli amirallerin darbe imalı bildirisi üzerinden yüklendi, ardından konuyu Millet İttifakı'nın parlamenter sistem taleplerine getirdi.
Parlamenter sistem denenmiş ve dibi boylamıştır. Konu demokratik vasıtalarla kapanmıştır.
Yeni anayasa çalışmalarıyla ilgili de Millet İttifakı'nın Cumhur İttifakı'yla ortak adım atmamasını eleştirdi.
PKK uzantılarıyla anayasa masası kurup taslak metin hazırlayan CHP ve İP'in milli ihtiyaca dönen meşru anayasa hazırlık sürecinde bigane kalması hangi ahlakın ürünüdür?
Partisinin meclis grubunda konuşan MHP lideri Devlet Bahçeli, meclise terör nedeniyle gönderilen fezlekelerin işleme alınması çağrısı yaptı.
Hiçbir hain örgüt uzantısının Gazi Meclis'te yeri olamaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eşkıyanın hükmü değil, milletin hükmü geçerlidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biriken fezlekelerin bir an önce görüşülerek karara bağlanması, terörle mücadele teşvik edici ve kamçılayıcı bir işlev görecektir.
Bahçeli, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Yunan mevkidaşı Dendias arasında yaşananları da unutmadı.
Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na huzurlarınızda yürekten tebrik ediyorum. Talimat veren Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımı sunuyorum. Yunan bakan sert kayaya çarpmış, Türk pençesini yemiştir.
Sahte isimli açtığı sosyal medya hesabından siyasilere ve devlet görevlilerine hakaretler yağdıran Cumhuriyet Savcısı Özcan Muhammed Gündüz hakkında soruşturma başlatılmıştı. Bizim de ekrana getirdiğimiz o soruşturmada önemli bir gelişme var. Hakimler ve Savcılar Kurulu tüm bu hakaretleri sıralarken Samsun Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan Gündüz'ü meslekten men etti. Kararın gerekçesi yapılan paylaşımların mesleğin şeref ve onurunu, memuriyetin ise nüfuz ve itibarını bozacak nitelikte olması.
Ve gündemin diğer maddelerine geçelim şimdi de. 46, 45 yaşındaki Aygül Yıldız'la devam edeceğiz. Boşanmak üzere olduğu kocası tarafından sokak ortasında öldürüldü. Yani aslında değişmeyen gündem maddelerimizden biri. Katil zanlısı koca cinayeti işledikten sonra eve döndü. Evine döndü. Belki birkaç parça eşya alıp kaçacaktı ama polis fırsat vermedi. Evinin balkonunda kıstırıldı. Cinayet silahı elindeydi. Teslim olmamak için uzun süre direndi.
Sokak ortasında boşanma aşamasındaki eşini öldürdü. Eve kaçıp elinde silah balkona çıktı. Teslim olmamakta kararlıydı. Katil zanlısı kocayı özel harekat polisleri ikna etti. Bursa'da Aygül Mehmet Yıldız çifti bir süredir ayrı yaşıyordu. 45 yaşındaki adam boşanma davası açan eşini ikna etmek için son kez buluşmak istedi. Yanıt olumsuz olunca silahına sarıldı. Sokak ortasında çocuğunun annesini öldürdü. Polis katil zanlısı kocanın izini kısa sürede buldu. Teslim olmamakta direnen adam eve giderek balkona çıktı. Cani koca o anlarda avukatına da mesaj attı. Eşini öldürdüğünü söyledi, çok acil aramasını istedi. Avukatındansa teslim ol yanıtı geldi. Bölgeye özel harekat polisleri sevk edildi. 2 saatlik ikna çabasının ardından silahı bırakan katil zanlısı koca gözaltına alındı.
Ve 5 yaşındaki İpek arkadaşlarıyla oyun oynarken dengesini kaybetti ve Murat Nehri'ne düştü. Arama kurtarma ekipleri saatlerce bir umutla her yeri aradı taradı. Ne yazık ki sabah aileye kahreden haberi vermek zorunda kaldılar.
Dört çocuk oynarken İpek Yıldız adındaki kız çocuğu nehre düşüyor.
Dengesini kaybedip nehre düştü, saatler süren arama sonunda aile gelen haberle kahroldu. Ağrı Diyadin'de yaşayan Birsen Murat Yıldız çiftinin 5 yaşındaki kızları İpek arkadaşlarıyla Murat Nehri kenarında oyun oynuyordu. Dengesini kaybeden küçük kız suya düştü. Arkadaşlarının çabaları onu kurtarmaya yetmedi.
Diğeri onu yakalamaya çalışıyor. Diğeri sudan çıkıyor ama İpek Yıldız adındaki 5 yaşındaki kız çocuğumuz çıkamıyor.
Çocuklar hemen İpek'in ailesine haber verdi. Küçük kızı bulmak için bölgede çalışma başlatıldı.
Kar sularının erimesiyle su çok şiddetini arttırmış ve aynı zamanda bulanık akıyor.
Yıldız ailesinin umutlu bekleyişi sürerken saatler sonra acı haber geldi. 5 yaşındaki İpek'in cansız bedeni suya düştüğü yerden 15 kilometre ötede bulundu.
Ve Hindistan'dan bir haber. Yaramaz bir çocuk görme engelli annesinin yanında yürürken raylara düşüverdi. Ezilmek üzereydi ki istasyondaki biri durumu son anda fark etti.
İstasyon görevlisi raylara düşen çocuğu son anda kurtardı. Yer Hindistan'ın Mumbai kenti. 30 yaşındaki kör kadın çocuğuyla birlikte tren istasyonunda yürüyordu. Yönünü değiştirince olanlar oldu. 6 yaşındaki çocuk raylara yuvarlandı ve bağırmaya başladı. Annesi ise çaresizce sesin geldiği tarafa yöneldi ama çocuğa ulaşamadı. Tren hızla çocuğa doğru yaklaşıyordu. Bir görevli çığlıkları duydu, hemen yardıma koştu ve son anda yaptığı hamleyle çocuğun hayatını böyle kurtardı.
Diyarbakır'da oğluyla birlikte 11. kattan asansöre binen baba halatın kopmasıyla kabusu yaşadı. Asansör halatları koptu. Zemine çakılacağını anlayan baba ölümü göze aldı, evladına kalkan oldu.
11. kata çıktığı an asansör birdenbire boşluğa düşüyor. Şiddetle yere çakılıyor.
Oğluyla bindiği asansör 11. kattan yere çakıldı, kendi canını düşünmedi, evladına siper oldu.
Asansörde bir el tutma yeri var. Onu tutuyor ve çocuğu kucağına alıp o şekilde yere çakılıyor.
Diyarbakır Kayapınar'da yaşayan Muhammed Erdoğan, 4 yaşındaki oğlu Talha'yla iftardan önce sitenin bahçesinde yürüyüşe çıkmıştı. Baba oğul 11. kattaki evlerine dönmek için asansöre bindi. Kapının açılmasını bekledikleri sırada facia yaşandı.
Olay işte bu sitede meydana geldi. Baba ve oğul dışarıda gezdikten sonra eve döndüler. İşte bu binanın 11. katında oturuyorlardı. Asansörle 11. kata çıktılar ve bir anda asansörün halatları koptu.
Bu kadar lüks binaların, bu kadar lüks asansörlerin yapılması böyle basit hatalardan yani resmen cinayet işleniyor.
Baba Muhammed Erdoğan 4 yaşındaki oğluna siper olarak onu hayatta tutmayı başardı.
Çocukta işte kırıklar falan var, cam kırıklarından dolayı yüzünde kesikler var.
Baba oğulun hastanedeki tedavileri devam ediyor. Sağlık durumları iyi.
Burada da belli ki önlem alınmamış. Aslında basit önlemler yetebiliyor. Mesela başka bebekler ölmesin, başka anne babaların canı yanmasın diye. Bunu neden söyledim? 1,5 yaşındaki Muhammed bebek o basit önlem alınmadığı için canından oldu. Ne oldu? Üzerine televizyon devrildi. Bu da bizlere bir kez daha gösteriyor ki çocuklarımız için evlerimizde bile hayati risk taşıyan tehlikeler var.
Daha 1,5 yaşındaydı Muhammed. Onu hayattan üzerine düşen bir televizyon kopardı. Yürekleri yakan haberle birlikte akıllara yine evlerimizdeki gizli ölüm tehlikeleri geldi.
İşte evlerdeki en büyük tehlike televizyon devrilmesi sonucu hayatını kaybeden çocuklar. Televizyonlar sabitlenmediği için çocuklar onları çekiyor ve maalesef bu şekilde altlarında kalıyor.
Bu üç parçayla bu şekilde birleştirerek üçünü de aynı şekilde Ünitenin arka tarafına monte ediyoruz ve sadece 50 liraya biz bu işi korumuş oluyoruz.
Yaman 4,5 yaşında ve prizlere son derece düşkün. Eline sık sık böyle sivri şeyler alıyor ve prizle oynuyor. Tehlike büyük ama önlem çok küçük. 1 liralık bu aparatı alıyorsunuz, prize takıyorsunuz ve çocuklarınızı korumuş oluyorsunuz.
Küçük çocuğumuz Yaman elini her prize attığında çok korkuyoruz yani.
Son derece tehlikeli çocuklar için. Çünkü rahat durmuyorlar. Çünkü açılmadık çekmece dolap bırakmıyorlar. Ama bunu açamazlar. Neden? Güvenlik kilidi taktık, yapıştırdık ve en fazla işte gördüğünüz gibi bu kadar açılabiliyor.
Biz bunu açabiliyoruz ama çocuk geldiği zaman bu şekilde bunu yaptığımızda çocuğumuz bunu istediği gibi açamaz. 5 liralık ürün.
Sonradan neden bu önlemleri almadık diye pişmanlık yaşamamak için bu önlemleri almamız lazım.
Baran evinde yürüyor ama tehlikenin bile farkında değil belki de. Zira bakın bu ayakkabı dolabı oldukça sivri bir köşesi var ve neredeyse göz hizasında.
1,5 liralık köşe bantla içine yapışkan yapıştırarak köşeye bu şekilde sabitleyebiliriz ve çocuklarımızı bütün tehlikelerden korumuş oluruz.
Zeki Keser'in yüzündeki bu hüzün nedeni evladım gibiydi dediği otomobilin çalınması. 27 yıldır kullandığı aracı maskeli 4 hırsız tarafından evinin önünden çalındı. Ve Keser'in gözündeki yaş da o günden beri hiç durmuyor.
Allah rızası için bana yardım etsin. Bu arabam bulsun benim yani, nereye götürdülerse. Bakıyordu bana, ben çocuğum gibi çaldılar gittiler yani. Ne istediler benim arabamdan yani.
61 yaşındaki Zeki Keser'in günlerdir gözyaşı dinmiyor. Talihsiz adamı üzüntüye boğan adını kıymetlim koyduğu aracının çalınması oldu. Hırsızlar aracını çalınca dünyası adeta başına yıkıldı.
Çocuğum gibiydi yani. Kıyamadım satayım yani, ben onun çocuğum gibi bakıyordum. Yasak saatinde 6'yı 5 geçe arabamı çaldılar benim ya.
Zeki Keser'i gözyaşlarına boğan o olay 20 gün önce yaşandı. Hırsızlar kapısının önünden sabaha karşı onun kıymetlisini 27 yıldır bindiği aracı çaldı. O gündür bugündür de gözü yolda. Çalınan 27 yıllık emektar otomobilin bugüne kadar çok alıcısı çıktı ama o kimseye satmaya kıyamadı. Maddi değil, onun için manevi değeri çok büyüktü. Otomobiline hep gözü gibi baktı. Albümlerde bile ailesinin değil hep kıymetlisinin fotoğrafları vardı.
İki kişi arabayı aşağı doğru itiyorlar. Ondan sonra gözden kayboluyorlar.
O gün bugündür gözyaşı dinmiyor. Eşi, çocukları, hatta torunları bile onu teselli edemiyor. Polisten her an güzel haber gelir, kıymetlim bulunur diye kulağı hep telefonda.
Çaldılar gittiler yani. Ne istediler benim arabamdan yani.
Eşim diyor ki ağlama, giden gitmiş, niye ağlıyorsun?
Ne zaman dışarı çıksa gözü caddelerde, sokaklarda. Denk gelir de kıymetlim önüme düşer mi diye. Şimdi polis de hırsızların peşinde. 27 yıllık yol arkadaşı bulunursa dünyalar onun olacak. İnşallah polisimiz bulacak.
İnşallah polisimize güveniyorum yani. O polislerimizden yardım istiyorum. Yani benim arabamı bulsunlar Allah rızası için.
Bir başka isim Fuat Karakuş da 0 kilometrede aldığı aracın direksiyona geçtikten çok kısa bir süre sonra motordan gelen seslerle şaşkına döndü. Hemen servise gitti tabii ve duyduklarına inanamadı çünkü yepyeni diye aldığı araçta tam 8 farklı hasar vardı.
Gözlerimle gördüm bu aracın sıfır olduğunu. 0 kilometre aldım fakat ikinci elden daha çok başım ağrıdı.
Yepyeni sandığı araçta 8 farklı hasar çıktı. Fuat Karakuş sıfır araç alabilmek için bir bayiye gitti. O bayide işte bu aracı beğendi ve 89 bin lira karşılığında aracı bayiden satın aldı. Ama bir hafta kullandıktan sonra araçtan garip sesler gelmeye başladı.
Yol yardım hattı aracın şanzıman isinin parçasında bir sıkıntı olduğunu ve değişmesi gerektiğini iletti aracın.
Böyle başladı sıkıntılar ama bir türlü bitmek bilmedi. Fuat Karakuş sorunlu bir ikinci el otomobil sahibi gibi her seferinde yetkili servisin yolunu tutmak zorunda kaldı.
Arka stopları, ön farları, ön sisleri sağlıyordu. Ayrıca aracın tavan iç döşemesinde hafif bir kabarma vardı.
Kusurlardan bir diğeri ise aynalardı. Bu aynalar otomatik bir şekilde açılıp kapanıyor ama yetkili servisin söylediği ise
Yetkili servis her seferinde aracın parçalarını değiştirmeyi önerdi. Hani bu durumda benim sıfır almamın hiçbir mantığı kalmadı açıkçası.
Fuat Bey de yetkililerden olumlu bir cevap alamayınca dikkat çekmek için aracın hemen arkasına işte bu yazıyı yazdı.
Markada herhangi bir aksiyon almadı açıkçası. Öylece kaldı olay.
Karakuş'un şimdi tek isteği kusurlu olan aracın firma tarafından yenisiyle değiştirilmesi.
Adana'daki Yeşiloba Hipodromu'nda feci bir kaza oldu. Jokey Samet Erkuş yarış sırasında attan düştü. Dört nala koşan yarış atlarının arasında kaldı. Genç jokey hayatta ama durumu ağır.
Periana bariyer dibinde 1 numaralı Ataberk var. Start verildi ve koşu başladı.
Binlerce yarış, yüzlerce birincilik. Kariyeri başarılarla dolu olan genç jokey Samet Erkuş yarış sırasında talihsiz bir kaza geçirdi.
Periana bariyer dibinde 1 numaralı Ataberk var. 3 boy geride Tırmıl Efes'i yer alıyor. Start verildi ve koşu başladı. Leader 2,5 boy geride 10 numaralı Latif Baba, ondan 2 boy kadar geride.
Adana Yeşiloba Hipodromu'ndaki 5.
6 numaralı start verildi ve koşu başladı.
koşuda Lumineri isimli atla yarışan jokey Samet Erkuş çıkıştan itibaren koşuyu ön sıralarda götürüyordu.
Bir de 5 numaralı Periana bariyer dibinde 1 numaralı Ataberk var. 3 boy 4 numaralı Lumineri şimdi yaptığı ataklarla ikinciliği. 6 numaralı War Leader 2,5 boy geride 10 numaralı Latif Baba, ondan 2 boy kadar geride.
Ancak son 800'e yaklaştığı sırada dengesini kaybetti ve attan düştü.
Periana bariyer dibinde 1 numaralı Ataberk var. 3 boy geride Tırmıl.
Talihsiz jokey hemen ambulansla hastaneye kaldırıldı.
2,5 boy geride 10 numaralı Latif Baba, ondan 2 boy kadar geride.
Kafatasında kırıklar oluşan jokey yoğun bakıma alındı.
Ailesinin hastane önündeki umutlu bekleyişi sürüyor.
Şu anda sadece Allah'tan işte şifa bekliyoruz. Başka diyecek hiçbir şeyimiz yok.
2,5 boy geride 10 numaralı.
Dolandırıcılar bu kez kamu arazileri üzerinden sahte tapu senetleriyle bir tezgah kurdu. İçlerinde avukat, tapu dairesi çalışanı ve farklı kurumlarda görev yapan kamu çalışanlarının da bulunduğu 106 kişilik çete. Hazırladıkları sahte tapularla 160 kişiye sözde satış yaptı. Ve 300 milyonluk vurgun yapan çete yakalandı, çökertildi. Üyelerinin üzerinden bakın neler çıktı.
Çankaya tapuya geldim ben. Siz bana böyle böyle bir tapu vermişsiniz. Bu tapu sahte, biz böyle bir tapu vermedik. Biz dolandırıldık resmen. Çıldırdım. Tezgah çok büyük. Yani öyle basit bir şey değil.
Böyle ağlayarak mı geçti günleriniz peki?
Evet. Çok acı oldu.
Yıllarca çalıştığımızın paraları çaldılar ve bize böyle sahte bir tapu verdiler.
Kendilerini tapuda daire başkanı ve memur olarak tanıttılar. Ağlarına düşürdükleri 160 kişiyi tam 300 milyon lira dolandırdılar. Aralarında avukat ve kamu görevlilerinin de bulunduğu arsa avcıları çetesi devlet büyükleriyle yakın oldukları izlenimi veriyordu. Güven vermek için de görüşmeleri avukatlık ofislerinde yapıyorlardı. Mağdurları kamu aracı süsü verilmiş arabalarla daha önce belirledikleri boş arazilere götürüyorlardı.
Devlet büyüklerinin isimlerini söyledi. Dedi ki ya ben devletin birinci derecede memuruyum. Benim adıma hesaplarıma havale edeceksin falan filan dedi.
Kamera karşısında bazı evrakları bize imzalattırdılar, bize oyun oynadılar.
Çete üyelerinin unuttuğu bir şey vardı. Güvenlik kameraları, devlet dairelerinde yapılan işte o sözde satış görüşmeleri devlet dairelerinde bulunan güvenlik kameralarına an be an yansıdı ve polis o kameralara yansıyan görüntüleri saniye saniye inceleyip dolandırıcıların kimliklerini belirledi.
Çete üyeleri kamu dairelerinin isimlerini kısaltarak şirket açtı. Mağdurlar parayı şirket hesaplarına yatırırken kamu kurumunun hesabına yatırdığını sanıyordu. Tapu Müdürlüğü başlığıyla işlemlerin başlatıldığı yönünde kısa mesaj bile gönderiyorlardı.
Bir mesaj geliyor tapu müdürlüğünden, şu kadar şu hesaba yatırın.
200 bin liraya yakın bir harç yatırdım.
Arsa avcıları mağdurlara sahte tapu verdi.
Sahte tapu senetleri düzenleyerek tam 160 kişiyi 300 milyon lira dolandırdılar. Yanımızda da o çetenin mağdur ettiği iki kişi var. Onlar çete üyelerinin yakalanmasından dolayı mutlular ama bir an önce kaybettikleri paralarına kavuşmak istiyorlar.
Gelen şikayetler üzerine polis teknik ve fiziki takip başlattı. MASAK'la ortak bir operasyon düzenlendi. 8 araç 40 evle birlikte 300 milyon lira paraya el konuldu. Paranın 4 milyon lirası da büyük bir çuvalın içinde nakit olarak ele geçirildi.
Bütün servetimizi götürdüler.
İstanbul'da Şişli'de yayaların güvenle karşıya geçmesi için, altını çiziyorum, yayaların bir üst geçit var. Onlar geçsin diye motosikletlerin istilasına uğradı ama. Bahaneleri, yani motosiklet kullananların bahaneleri, orayı kullananların bahaneleri üst geçidin kestirme olması. Yayaların hayatını tehlikeye attıkları ise aşikar.
Ben buradan geçerken motorcu şimdi ya kolu takılı ya şey takılı beni yıkar.
Motosikletli biri bu yolu kullanmalı mı?
Kullanmamalı.
Cevap aslında çok net ama buna uymayan yüzlerce sürücü var. Hem kendi canlarını hem de yayaların hayatını riske atıyorlar.
Yayalarla motorların çarpışmasını çok denk geliyorum, çok rastlıyorum.
Bariyerden düşme ihtimali de var yani.
Burası bir üst geçit. Üst geçit yayalar için yapılmış ama yayalar haricinde bir de bu yolu kullanan motor kullanıcıları var. İşte onlar da bu yolu kullanınca daracık olan bu üst geçitte tehlike kaçınılmaz oluyor. Üst geçide bakın en fazla iki kişi sığabiliyor. Bir de motor onun yanından geçmek istese?
İşte sıkıntı oluyor dediğim için hem vatandaş için hem kendileri için sıkıntı oluyor.
Motor kullananlar bu yolu kullanıyorlar. Sizce neden bu üst geçidi kullanıyorlar?
Kestirme olduğundan olabilir.
Kestirme olduğundan.
Evet.
Peki ya insan hayatı?
Ya tabii insan yaya geçidi burada geçilmemesi gerek.
Cezası da var 315.
Cezası da daha fazla.
Yol kısaltmak için motorların bence buraya gelmesine hiç gerek yok.
Oysa ki birazcık daha ilerleseler.
Kavşak var, evet.
Onlar için de yol var değil mi?
Evet, tabii ki var. Yayaların hakkını ihlal ediyorlar.
Çin'de bir yıl önce piyasaya sürülen bir oyunun başarılı performansı çok etkileyici bir gösteriyle kutlandı. Yapay zekanın yönettiği dronlar, yüzlerce drone senkronize uçarak oyunun karakterlerini canlandırdı.
1500 drone aynı anda havalandı. Gecenin karanlığı işte böyle aydınlandı. Çin'in Şangay kentinde bir oyunun birinci yıl kutlaması etkinliği vardı. Yapay zeka ile programlanan dronlar aynı anda uçuşa geçti. Oyundaki karakterler dronlar tarafından gökyüzüne resmedildi. Oyundan kesitler de dronlar tarafından hareketli olarak sergilendi.
Ve sözü birazdan Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'na bırakacağız. Haberin merkezinden iyi akşamlar.